Gelelim Oğlak burçlarına. Sevgili Oğlak burçları iki bin yirmi bir yılında aşkı ve heyecanı sıfırdan ve yeni baştan öğrenebilirsiniz. Yani bu yıl Uranüs'ün sevgi evinizden geçmesiyle yeni bir partner bulabilir, ayakları yerden kesilen aşık bir oğlak olabilirsiniz. Ya da ilişkisi olan bir oğlak burcuysanız ilişkinizde daha çılgın, aşık, heyecanlı bir partnere dönüşebilirsiniz. İş ve kariyer konusunda yeni teklifler açısından şanslı olabileceğiniz ve eskideki iş bağlantınızda başarılı olmak yerine yeni başlangıçlarda büyük başarılar yakalayan bir oğlak burcu olabilirsiniz. iki bin yirmi bir yılında işinizle ilgili olarak daha çok seyahat etmek zorunda kalabilirsiniz. Aşkı yeniden inşa eden bir oğlak burcu olmaya çalışırken iş ve aşkınız konusunda sıkıştığınızı hissedebilir, ancak ikisinden de vazgeçmeyen dirençli bir oğlağa dönüşebilirsiniz. Bu yıl Mars, Mart ayından ortasından Mayıs ortasına kadar burcunuzda kalacak. Bu zaman zarfında kendinizi Mars'ın etkisiyle daha enerjik, daha hareketli hissedebilirsiniz. Ve iş kariyer konularında daha savaşçı, daha rekabetçi olabilirsiniz.